Ya şimdi bu şey var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. YouTube'a kısa bir süre ara vermiştim biliyorsunuz. Geri döndüm.
İndirme falan yapma dedim.
Avatarım neden böyle benim ya? Değiştireceğim. İlk işi değiştirmek olacak ama. Neyse.
O zaman
3, 2. Ama ben ne biçim bir ev kurmuş.
çünkü yok.
Koray aradı.
Yani daha iyi yani.
Şimdilik bakamayacağım.
Daha iyi. Ben sadece yani hani mesele
Video bittikten sonra bakarım, bir mesaj atayım.
ya neyi kabullenecek canım, onu biz açıklayalım da öğrenmedik mi?
Attım. Da şu yağmur sesinden gıcık aldım.
Ha? Bir, 240.
F1'e bastım yanlışlıkla. Ayarlar, müzik ve sesler kapalı.
Ya ya nasıl çok bir şey değil. Ya sen o
Arkadaşlar şimdi
senin bilmediğin anlamadığın şeyler var.
bizim hayvan gibi şeyimiz olduğu için.
O zaman meseleyi kapat.
Aa bir dakika. Ben mal mıyım?
Şimdi konuşamıyorum. Öyle olmak zorunda yani. Bir güvenli bir insan olmak zorunda.
Oğlum ben malmışım lan. En baştan beri de bu evde cam yok.
Tamam abi. Yarın tekrar konuşuruz.
Bu evde cam olmadığı için ben nasıl etrafı gözleyeceğim?
İyi akşamlar.
Yani ya evimin yanında creeper varsa, inşallah yoktur. Bu evi geçici olarak kullanacağım biliyorsunuz. Yani kısa bir 5. 6. bölümde yeni bir ev yapacağım. Şimdi madene gidelim bence. Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir yerde bir maden aç.
Buyur abla.
Evet, evet.
Tamam. Tamam abla.
Evet, bu madeni unutmayalım arkadaşlar.
Çok iyi.
Koordinatını şöyle gösteriyorum.
Tamam. Tamam abla. Tamam.
Bir dakika.
Tamam. Hadi selam söyle abla. Hadi iyi akşamlar.
Koordinatını böyle gösteriyorum. Ne biçim bir koordinattı. Ha neyse. Gösterdim. Yakın. Eğer uzaklaşırsam buraya döneceğim. Bir dakika. I mıydı lan o? I, O, T, Alfa, B,
Abi ne ettin, konuştun mu? Sen şehri arayacağım demedin mi?
T, Alfa, B.
Gelecekler mi?
Ha şey pardon. Şimdi bu sefer bir maden bulalım bence. Bak şimdi parkuru izleyin.
Anladım. Tamam canım, bir gün gelsin yeter.
Ben korktum yanlışlıkla.
Yani bir günlük beylik beyliktir. He?
Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 1 videosu gelecek yakında.
Biz, ya biz parayı 6 ay sonra vereceğiz diyeceğiz daha ona.
Unutmayın. Hatta şimdi de gelebilir. Her an gelebilir yani.
Ya veririz lan, ne olacak?
Unutmayın.
2-3 yevmiye ne olacak? Tamam abi.
Videoyu editlemeye üşendiğim için atmıyorum.
Suriyeliler aradın mı?
Bunları andezit nasıl yapıyorduk biz?
Arkadaş şunlar da geliverse de şu işi bir gün iki gün bir rahatlasak olmuyor mu ya?
Ben bunların hepsini andezit yapmak istiyorum. Andezit yapacağım ben bunları.
Şeyi bak bir sabahleyin unutmayalım da.
Çünkü canım çok istiyor.
O bugünkü ceza makbuzlarını bana ver de onları ben bir günü geçmeden yatıram da. 12 bin lira isterse 4'te 3'ü yatıyor ya, erken yatarsa
Okey. Evin altını bununla mı kaplasam lan?
onları bir yatıram ben.
Çok iyi olur.
12 bin lira mı o toplam?
Dur kaplıyorum. Bir de bugün ayrı bir bölüm olarak şey yapalım bence.
800, 500, 3500, 12 bin lira. 12 bin lira doğru. Ya abi bir de sana şey diyeceğim bak tekrar diyorum.
Tarla yapalım. Tarla yapalım bir de sınırsız ama demirim yok ya.
Önden bir araba gelip de sana bildirmedikten sonra lütfen senden rica ediyorum. O Eren'in serasının oradan Murtana'ya in.
Aa, tarla şeyin yanına yaparız ya, ne olacak?
Oradan aşağıdan şeye Aksu'ya çık. Oradan git. 5 dakika atar.
12 tane tekrar yaptım.
Önden diyorum hani Adem abinin orada çalışırken önden bir araba gelip de şelale
Tam yetti var ya.
demedi yani boş ya da dolu demedikten sonra o şeyden
Yetmemiş. Yetmemiş. 9 tane kalacak. Ya toplarız bizim madenden, ne olacak ya.
Eren'in oradan o aşağıdan Murtana'ya in. Oradan Aksu'ya çık, oradan gel.
Tam yetecekti. Bu ne mi?
Abi Topallı'nın içinden değilse işte beri tarafları bir yeri kesiyorlar amına koyduğum işte onlar he? He.
Baksanıza çok şeyler yazmışım. Çok iyi, mantıklı. Hemen şunları koyalım.
Tamam biliyorum da orası çok dolaşık.
Tarla yapalım şimdi. Arkadaşlar tarlayı bir bir.
O yolu da biliyorum ben ama çok dolaşık. Sen mezarlığın yanında şeyden Eren'in serasının oradan mesela aşağı Murtana'ya iniversen orası şey değil.
Tarlayı şu suyun yanına yapalım bence. Çünkü kovamız yok yani. Olmadığı için alamıyoruz.
Uzak değil.
Nereye yapalım?
Yani şelaleyle oranın arasında 5 dakika atar.
Buraya yapalım. Buraya buraya. Okey. Okey. Tarlayı yapacak bir yer buldum.
Anladın mı? Tamam abi. Bir de şu Suriyelileri bir aran da bir günlük bir geliversinler de.
Hemen şöyle çapa yapalım.
Yarın şerbetçi gene yok. Bekliyorum.
Şunları al. Şöyle koy şunları.
Hemen şöyle kapladım. Biraz büyük bir tarla yapacağım. Buralarda gir. Şöyle bir çaprazlama su gelsin.
Cuma günü mü diyor? Anladım. Bunlar abi günah vebali boynuna.
Hop bam. Evet, oldu. Oldu.
Nara mara gitmiyorlar değil mi? Kimseye güvenç kalmamıştı.
Şunları şöyle.
<laughs> Doğru doğru vallahi doğru.
Okey.
Evet.
Ama dur bir saniye. Buralar kalsın. Buralar kalsın.
Ya kocası aradı beni de. O Muhammed aradı beni. Dedi vallahi billahi böyle böyle işte yanımda çalış yani yetiştirmem gereken bir iş var.
Lan. Koyun geldi.
Bu iş beni çok rahatlatacak. O yanımda çalışan iki tane insan işten ayrıldı dedi.
Şu an demir bulursak demir kazma, sonra bir demir zırh parçası, en sonunda lav yapacağız ve buradaki şeyi bitireceğiz.
O yüzden götürüyorum dedi. Bir hafta beni idare et dedi. Ne diyeceksin şimdi adamın kendi işi varsa başkası var. Ya olabilir canım şimdi bir de adam yemin ederek söylüyor biliyor musun?
Gelişimi bitireceğiz.
Yani doğru demek ki doğru yani.
Burası biraz zor. Çünkü bura bayağı fazla şey istiyor.
Sen tahtacı olduğuna inanmıyorsun yemine de.
Burayı tamamlamak için Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gideriz inşallah.
Ama o şeye o Sülfiye onun yemini boşa gitmez.
Bu ikisini tamamlamışız. Başka bir şey tamamlamamışım. Yani bunlar,
He. Sen tahtacı olduğundan o.
bu en zoru zaten yani.
Alo.
Bunun için End'e gitmemiz lazım.
Ne anlamadım dediğini.
Bir okta iki tutuş.
Niye ne oldu?
Delici bir okta iki kabus öldürün ya.
Canını sıkacak bir şey mi dedin?
Bu ne biçim bir şey? Arbaleti ateşleyin.
Ne hemen telefonu kapatıyor.
Bana şey lan.
Sen çok mu içtin be?
Tohum mu yok ya?
Valla.
Tohum yok. Allah'ım tohum yok.
Adam iki bira aldı içeride orada. Niye ne oldu?
Tohum yok.
Başka işiniz mi var?
Allah'ım tohum yok. Ana. Bunu diğer bölümü yerleştirdim ben bunu.
Ne işiniz vardı la?
O bir hatıra.
Hey bakalım hadi sabah görüşürüz inşallah. Bak bir sabah ben o şeyleri makbuzları buluşturum abi olur mu?
Şu sandığı boşaltmam lazım. Bu yüzden
Senden ricam. Tamam abi. Hadi iyi akşamlar.
hızlıca geliyorum sandığı. Şunu alıyorum. Burada kaçıncı dakika? 8. Şunu alıyorum. Bunu değil, ben niye bunu aldım? Al bunu. Hop. Şunu dengeli, şunu dengeli, şunu dengeli, şunu, şu, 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 şu. Çok dağınık yapıyorum şu an. Şunu kırsam iki tane mi gelir? Hayır, bir tane geldi.
Okey, bitti. Sandığımı boşaltacak başka bir şey ne var? Bu var. Bunu ben ne yapacağım? Yani bunu ben niye aldım? Bunu şuraya koyayım. Okey. Üstünü kapattım. Bunu ne için aldım lan ben? Yumurta. Bakın şimdi nasıl tavuk çıktı.
Abi şey unuttum sana demeye ya. Kusura bakma, telefonla rahatsız ediyorum seni de.
Her şeyi şöyle bir şifle alacağım.
Mehmet ne oldu Mehmet?
Fatih Sultan Mehmet.
Abi o bence Sonay'la beraber Lara gidiyor. Tahminim.
Hop, şunları da şöyle yapacağım. Bunları böyle getirip seni de şöyle getireceğim. Acaba burası şeysin ne kadar kötü gözüküyor.
Yok, Sonay zaten gidiyor. Onu zaten biliyoruz da. Ama Mehmet niye böyle yaptı? Yani telefona bakmıyor.
Bunu şöyle yapacağım. Okey. Bir yer daha boşaldı.
Bakmıyor zaten. Bakmıyor zaten telefona. Sen onun numarasını bana bir atıversene.
Şunu alacağım. Ben bunu ne için almıştım o?
Sen bir at da ben bir de ben arayayım bakalım.
Neyse hatırlamıyorum.
Tamam abi.
Mustafa'nın ev.
Görüşürüz.
Mustafa'nın ev. Mustafa'nın ev. Ben bunu ne için yapmıştım? Üst kata bir şey mi koydum? Buraya mı bir şey koydum acaba? Burada bir yer. Burada değil. Neredeydi lan? Hemen unuttum orayı. Hah, burada. Buraya mı bir şey koydum ben? Yok. Ne yaptım lan ben onunla? Allah'ım yarabbim. Hop şöyle koyacağım bunları. Ne için koydum bilmiyorum yani. Canım çok istedi. Burada. Bunları da şöyle koyacağım. Yani Biraz şunlardan ekelim. Şuraya ekelim. Aga be. Şuralara falan ektim. Sonra biraz da şunlardan. Bunları bitireceğim. Şunu koyacağım. Bunu alacağım. Şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Buraya koyacağım. Son onu. Okey. Yer açıldı lan. İyi oldu. Sesi açalım artık. Okey. Ayarlar da bitti. Çakallar çukallar konuşuyorlar. Bu ne için var? Bunda tamam. Okey oldu. Bence sandığımız da boşaldı. Tarlamız da oldu. 13. dakika. Son olarak şu tarlanın orada videoyu bitirelim. F5 şöyle yapalım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Bye bye.